Değerli izleyiciler, biraz ekonomiye bakalım. Yumurta olmazsa olmazımız. Haşlıyoruz, kırıyoruz, sağında yapıyoruz, menemenini yapıyoruz, çılbır bilenler o çok güzel olur, onu yapıyoruz. Vazgeçilmez bir yemek malzemelerinden bir tanesi. Zaten keklerde, tatlılarda hanımların kullandığı en önemli evdeki malzemelerden bir tanesi. Niye gündemde? Fiyatı artacak mı, artmayacak mı? O merak ediliyor. Niye fiyat artsın ki diyeceksiniz. Çünkü dünya genelinde yumurta ile ilgili bir sıkıntı olduğundan bahsediliyor. Yurt dışına yumurta ihtiyacı gerekçesiyle de Türkiye'den talebin fazlaca arttığı söyleniyor. E Türkiye'den sürekli olarak yurt dışına ihracat olursa acaba yurt içinde yumurta sayısında sıkıntı olur, fiyatlar artar mı korkusu vardı. Bununla ilgili değerli izleyiciler, yumurta ihracatında kilogram başına elli sent, o da on sekiz lira yirmi iki kuruşa tekabül ediyor. elli sent bir kilogram başına yumurtada ihracatta kesinti yapılacağı resmi gazetede yayımlandı. Ticaret Bakanlığı bununla ilgili harekete geçmişti. Şimdi yumurta fiyatları ile ilgili Yumurta Üreticileri Birliği'nden de bir açıklama var. Endişe etmeyin diyor, yumurta fiyatları artmayacak, talebi rahatlıkla karşılayabiliriz deniliyor. Biz de bu sözlerin ne yapacağız? Takipçisi olacağız.
Türkiye'de alışveriş sepetlerine en çok giren ürünlerden biri de yumurta. Ramazan yaklaşırken yumurta fiyatları artacak mı sorusu gündeme gelmişti. Çünkü başta A B D olmak üzere dünyada yumurta arzında sorun yaşanıyor. Kuş gribi vakalarındaki artış nedeniyle yumurta arzında sıkıntı yaşayan A B D çözümü ithalatta bulmuştu. Türkiye'den yumurta ithal edileceği, bu nedenle de iç pazarda fiyat artışı yaşanacağı iddia edilmişti. Türkiye'deki Yumurta Üreticileri Birliği iddiaları yalanlarken konuyla ilgili önemli bir adım geldi. Sofralık yumurta ihracatında kilogram başına elli sent kesinti uygulanacak. Resmi gazetede yayımlanan kararla ilgili Ticaret Bakanlığı'ndan da açıklama geldi. Açıklamada önceliğin yurt içi üretim ve tüketim dengesinin korunması, vatandaşın makul fiyatlarla karşılaşması olduğu belirtildi. Salgın nedeniyle azalan üretim ve Türkiye menşeli yumurtaya yönelik talep artışının yurt içi fiyatları yukarı yönlü etkilediği ifade edildi.
Tarım ve Orman Bakanlığı'nın sofralık yumurta ihracatına yönelik değerlendirmeleri, dış talebin artarak devam edeceği ve yaklaşan Ramazan ayı dikkate alındığında iç piyasada tüketici refahı ve fiyatları bakımından arz yönlü sıkıntılara mahal verilmemesi amaçlanmaktadır. Bunu teminen sofralık yumurta ihracatında kilogram başına elli sent kesinti uygulanacaktır.
Bir açıklamada Yumurta Üreticileri Birliği'nden geldi. Türkiye'nin yumurta üretiminde dünya sıralamasında ilk onda, yumurta ihracatında ise ilk beşte olduğu, iç tüketimde talebi karşılama yeterliliğinin ise yüzde yüzün üzerinde olduğu vurgulandı. Ramazan ayında yumurtaya zam yapılmayacağı belirtilirken halkımız fırsatçılara karşı dikkatli olmalı denildi.